Herkese merhaba arkadaşlar. Ayşe'den Püf Noktalar kanalıma hepiniz hoş geldiniz. Konya'dan hepinize sevgi ve selamlar. Nasılsınız arkadaşlar? İnşallah hepiniz iyisinizdir. Beni soracak olursanız ben de çok şükür iyiyim. Evet arkadaşlar, bugün sizlere şu yağdanlık şişelerinin nasıl temizlendiğini göstereceğim. Bakın oldukça yağlı şişelerim var arkadaşlar. Görmüş olduğunuz gibi. Bunların en pratik, en kolay şekilde nasıl temizlediğimi sizlere göstermek istiyorum. Bakın şöyle nohut aldım birkaç tane. Ee, sizler de nohut kullanabilirsiniz. Fasulye, mercimek, pirinç asla fark etmez arkadaşlar. Benim elime ilk bu geldi. Hani kolay da olduğu için hemen bunu, nohutu alıverdim. Şimdi yapmamız gereken çok basit. Bir şu kadar nohut, bir de şöyle göstereyim. Havlu peçete arkadaşlar. Yapacağımız işlem bu. Bir, bir adet şöyle bir yaprak havlu peçete, nohut ve şöyle e, bulaşık deterjanı arkadaşlar. Şimdi ben uygulamaya geçiyorum. Bakın şimdi şöyle biraz nohutu alıyorum ve şişenin içerisine atıyorum. Şimdi iki tane şişe olduğu için biraz ben fazla aldım. Bunun da ağzı dar olduğu için böyle tek tek göndereceğim. Şöyle göstereyim, ağzı dar. Bir zeytinyağı, biri sıvı yağ arkadaşlar, ayçiçek yağı. Şimdi bakın nohutları içerisine attım. Görmüş olduğunuz gibi. Bu iç temizliği şöyle göstereyim size. Ardından bulaşık deterjanımı alıyorum ve şöyle içerisine bulaşık deterjanımı ilave ediyorum. Ve yapmam gereken çok basit. Şu peçeteyi de alıyorum. Şişemin içerisine koyuyorum arkadaşlar. Şimdi çalkalama işlemine geleceğim. Biraz da böyle sıcak su koyarsak çok daha verimli olur. Bakın şu kadar bir su doldurdum. Şimdi şöyle kapağını da kapatıyorum arkadaşlar. Şunu da şuradan ayarlamam lazım ki daha sonra bunu şu şekilde bakın çalkalıyorum. Peçete ile beraber çalkalıyorum. Böylece içinin temizliği oluyor. Evet. Bakın. Şimdi şu kısmında temizlenmesi gerekiyor haliyle. Bunun için de ne yapıyorum? Arkadaşlar Bakın şöyle bir diş fırçası aldım. Temizlik için kullandığım diş fırçası. Bir de şöyle e, hani pipetlerin içini temizlediğimiz fırçalar var ya, onları onlardan yardım alabilirsiniz. Ama öyle olmuyor derseniz, hani diş fırçası da içerisine rahatlıkla giriyorsa diş fırçasını tercih edebilirsiniz arkadaşlar. Şöyle biraz da suyuna getirelim. Bu şekilde fırça ile içini temizleyebilirsiniz. Hani eğer elinizde bu şekilde şişe varsa. Ama şu iç kısmını sadece bu şekilde çalkalamanız yeterli olacaktır. Şimdi bunu yaptık. Şöyle bir kenarda dursun. Bunu da dış yüzeyini temizleyeceğiz. Gelelim şu arkadaşa. Bunu da aynı şekilde peçeteyi atıyorum. Dilerseniz havlu peçete yerine bir ıslak mendil de kullanabilirsiniz. Hemen içerisine bir su koyuyoruz. Bakın şu kadar bir su koydum. Ağzını kapatıyorum ve çalkalama işlemine geçiyorum. Şimdi bunlar şöyle ağzını kapağını kapatayım. Ay pardon. Küçük bir mutfak kazası. Evet, şimdi bunlar bu şekilde beklerken arkadaşlar ben ne yapacağım? Şöyle süngerimin üst kısmına bulaşık deterjanımı koydum ve dış kısmını da temizliyorum. Şunu şöyle alalım. En azından hani içerisindeki yağlar yumuşayana kadar ben de dış kısmını temizliyorum. Dediğim gibi içerisine ıslak mendil de koyabilirsiniz. Hiç sıkıntı değil arkadaşlar. Ben havlu peçete koymayı tercih ettim. Şöyle dış yüzeylerini de temizleyelim. En çok yağ çeken ürünlerden, mutfak malzemelerinden bir tanesi arkadaşlar. Bir ocaküstü dolaplar. İki, bu yağ şişeleri. Neden derseniz çünkü benim yağ şişelerim böyle ocağımın hemen yanında durur. Elimin altında duruyor. O şekilde de sık sık ne oluyor? Yağlanıyor. Bakın şöyle elimle kontrol ediyorum. Evet.
Şu kısımda biraz daha var. Evet, şunu kontrol edelim. Bakalım. Şöyle iç kısmını da alalım. Gıcır gıcır tertemiz yağ şişelerimiz olsun. Evet arkadaşlar, şimdi ben ne yapacağım? Durulamaya geçeceğim. Şöyle içerisini dökeyim. Bakın. Ay. Aa, bugün bir terslik var ama anlamıyorum neden. Şöyle bakın, geliyor. Parçaları elime. Hemen durulamaya geçiyorum. Bir de cam olduğu için çok kayıyor arkadaşlar elinizden. Dikkatli olun diyorum. Evet, şimdi bunu yıkadım. Şimdi gelelim şuna. Çeşmeyi kapatayım bu arada. Bakın bunun da içerisinde şöyle hatta biraz daha bir çalkalayayım. İçerisinde nohut olduğu için zaten peçetesi de çok kolay bir şekilde çıkacaktır. Ee, hani ağzı dar olan e, şişeleriniz varsa kolaylıkla kullanabilirsiniz arkadaşlar. Evet. Bu da tamamdır. Bakın pırıl pırıl oldu gerçekten. Şimdi şu kapaklarını da hemen bir yıkayayım. Evet. Şöyle alalım.
Videoyu kesmeden arkadaşlar sizlere bu şişelerin nasıl temizlendiğini bakın gösterdim. Şöyle göstereyim bakın. Bir ilk halini hatırlıyorsunuzdur. Bir de şimdiki haline bakın. Ben, ya bu bile gıcır gıcır oldu gerçekten. Şöyle kapatalım. Şu biraz sabun kalmış. Bakın hani şu iç kısmında bile bakın yağlar gitmiş arkadaşlar. Gayet de güzel bir temizlik oldu. Pırıl pırıl oldu. Bakın görmüş olduğunuz gibi hiçbir şekilde yağ lekesi kalmadı. Yani çok pratik bir şekilde temizledik. Sizler de bu şekilde yağdanlığınızı, yağ şişelerinizi temizleyebilirsiniz. Ama dikkatli olun, böyle benim gibi sakarlıklar <laughs> yapmayın. Çünkü sabun olduğu zaman yağ şişesi elden gerçekten çok kayıyor arkadaşlar. Onu da burada görmüş olduk canlı canlı. Mutfak kazası her evde olabilir diyorum ama dikkatli olmakta fayda var. Evet, ben de artık videomun burada sonuna gelmiş bulunmaktayım. Buraya kadar beni izlediğiniz ve dinlediğiniz için hepinize çok teşekkür ediyorum. Kanalıma abone olmayı, yorum yapmayı ve zili açmayı unutmayın. Kendinize çok iyi bakın. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın.